Türkiye'nin şu anda kaynağa ihtiyacı var, olacaktır. Hane halkını, işletmelerini, üretim gücünü korumak istediğinde. Bir, para basman şart. İki, bankalardan, bankalardan bugüne kadar gerçekten yüksek karlar elde etmiş, müthiş karlar elde etmiş bankalardan düşük veya sıfır faizle bir zorlanma borçlanması bankalardan, iç borç. Üç, mutlaka gönüllü olacaklardır. Örneğin dünyanın kamu ihalelerini kazanan on, dünyanın en büyük on tane firmasından dördü bizde. İnşaat firmalarımız. Teklifleri ucuza vermişler, hep kazanmışlar. E, büyük de bir yani birikim sahibi oldular. O kadar olağanüstü günlerden den geçiyoruz ki onlardan da birer servet vergisi yahut da Rusya'nın uyguladığı gibi bir milyon doların üstünde mevduatı olanların faizlerinden, faiz kazancından bir vergileme. Üç kaynağım var. Para bastığında oluşacak enflasyondan emin olmayın. O enflasyon oluşmayabilir. Aman hocam, yani nasıl o? Çünkü ekonomi durduğu için o bastığınız kolayca sisteme hemen e, dahil olmaz. İki, eğer enflasyon olursa da olabilir. Çünkü önceliğimiz arkadaşlar enflasyonla mücadele etmek değil, vatandaşımızın sağlığını, akıl sağlığını, vücut sağlığını korumaktır.